Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, haftalık kapanıştan sonra her zaman olduğu gibi biliyorsunuz pazartesi, çarşamba, cuma üçer hisse inceliyorum. Salı, perşembe, pazar bir dakikalık short videolarda yetişmeye çalışıyorum. E, cumartesi günleri de eğitim veya finans yatırım tarzlarına, işlem stratejilerine yönelik daha farklı bir konseptte videolar paylaşmaya çalışıyorum. Yarın e, yeni yıl olmasından dolayı, yeni yıla giriş son günü olmasından dolayı <clears throat> e, video yine paylaşacağım. Belki biraz daha kısa olabilir. Paylaşmaya çalışacağım. Asıl söyleyeceğim arkadaşlar, pazar günü çok e, çünkü hisselerinize yetişmek mümkün değil. E, gerçekten çok yazan oluyor. Ne, çok da güzel. E, benim beni de motive ediyor. Onun için şöyle bir şey düşündüm. Pazar günleri her hafta olmasa da e, kanaldan duyuracağım. dokuzda canlı yayında bu pazarda dahil bakın e, ayın biri yeni yılın ilk ilk gününde ayın birinde saat akşam dokuzda yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayında arkadaşlar sizin hisselerinizi analiz edeceğim. E, herkesin hissesini analiz edemeyebilirim, yetişemeyebiliriz. Maksimum e, bir saat tutmayı düşünüyorum. Çünkü hepimizin ertesi gün işi olacak, yorgun olacağız. Ve e, izleyenleri sıkmamak adına hisseleri aşırı detaya kaçmadan altta ve üstte seviyelerini vererek takip etmenizi sağlayacak şekilde bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. E, sormak, his, sormak istediğiniz hisseler e, yetişemediğimiz videoda varsa buyurun katılın. Herkese açık canlı yayın olacak. yirmi birde pazar günü başlayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi Kozal diyelim. Kozal, Sasa, Hektaş diyeceğiz bugün. Kozal'da arkadaşlar çok sordu. Ee, çok da dikkatli takipçilerim var. Teşekkür ediyorum. Altına düştüğünde haber verin dediğim seviyelerde hemen yorumlara haber geliyor. Harikasınız. Ee, takip etmeniz çok güzel. Size de çok faydası olacak. Bunu zamanla göreceksiniz. Şimdi e, şöyle şunu da söylemeyi unutmayayım. Bazen video anlatırken <clears throat> ben tabii hem anlatıyorum hem önden düşünüyorum. Bundan sonra nereye anlatacağım diye. Aklımız dolu oluyor. E, gün sonu yorgunluğu oluyor. Desteğe direnç, dirence destek veya otuz dörde kırk üç, kırk üçe otuz dört gibi dil sürçmeleri, hataları yapabiliyorum. Bunlar da arkadaşlar e, Kusurumuza bakmayın, bu tarz şeyler olabiliyor. E, zaten burada yazılanlara bakınca siz zaten anlayacaksınız. Ben yanlış telaffuz etsem bile. Şimdi Kozal'da ne dedik? Şimdi Kozal'da şu seviyeyi arkadaşlar bir kere e, vermiştik beş yüz seksen biri. Bu dedik mıknatıs gibi çekim etkisi yapar dedik altına ve üstü. Burada da dediğim seviye beş yüz altmış dört altına düşerse beni uyarın demiştim ki uyardınız. Burada bakın kapanışa bakın arkadaşlar. Yani beş yüz altmış dört altmış birdi. Altına düşerse haber verin dedim. Bugünkü kapanış ne tesadüfse beş yüz altmış beş seviyesinde olmuş. Tabii ki bu tesadüf değil arkadaşlar. İşte bu teknik analiz. Şimdi tabii bu ilk günde her zaman dediğim gibi destekler bir günde kırılmaz. Dirençler de bir günde geçilmez arkadaşlar. Kalıcılık aramalısınız. Yani iki bar, en azından iki bar. Ben iki bar olarak bakıyorum. üç bar. Teknik analizde üç bardır. Kapanış e, bunun teyidini sağlar. Ama buradaki hareket direkt olarak zaten bakın şu hareket e, destek kırıldı gösterimini yaratmak için yapılmış bir hareket olarak kalmış. Burada da gelmiş tekrar aynı dediğim seviyeye beş yüz altmış dördün altına inerseniz uyarın demiştim. beş yüz altmış beşe tekrar gelmiş oturmuş. Yani burada bir fake hareket yapmış. Şimdi eski analizimize zaten geri dönüyor şu an fiyat. Burası dedim ki yatay bölge arkadaşlar. Nedir alt sınırı? Yeni izleyen arkadaşlar not alsın. beş yüz altmış dört dediğimiz gibi alt sınır. beş yüz seksen bir burada bir direnç konumunda şu an. Kuvvetli bir direnç. Üstte de bu bölgenin üstü de beş yüz doksan iki. Şimdi buradan şu tarz hareketler görmeniz mümkün arkadaşlar. Çünkü burası yatay bölge. beş yüz seksen bir bir üst direncinden de kendine çeker. Bir alt desteğinden de kendine doğru çeker. Şu tarz hareketler görmeniz mümkün. Bunda olumsuz hiçbir şey yok. Hatta şunu da görebilirsiniz. Alt band beş yüz altmış dört kırılmadı. Şu an güzel. Bunun kırılmasını istemiyorum çünkü Kozal yatırımcısıysam. Yukarıda da beş yüz doksan ikiye çarpıp tekrar destekleri deneyebilir. Yani beş yüz seksen bir ve beş yüz altmış dördü deneme imkanı var. Bu bölgede bir sıkıntı teşkil etmiyor. Bu bölgenin içinde olduğu sürece korkmanıza gerek yok. Peki hocam bu yükselişine devam nasıl edecek? Bize onu gösterin. İşte bu işaretlediğim bölgede bunu yeşil yapacağım. Olumlu anlamında.
Burada da arkadaşlar bakın bu yatay bölgeden çıktığı an kırması gereken direnç altı yüz iki. altı yüz iki üstünde devamlılık, kapanışlar şu şekilde barlar görmeye başlarsanız arkadaşlar altı yüz ikinin üstüne attığında tekrar trend desteğinden destek alıp yukarı gitmiş diyebilirsiniz. Bunun şartı da ilk önce yatay bölgeden çıkıp yatay bölgenin üst sınırı beş yüz doksan iki, altı yüz ikiyi de üstüne atması ve kalıcılık sağlaması. Yükselişimizin şartı Kozal'da bu. E bakalım işler eğer ters giderse <clears throat> ne olur? Bize onu da söyleyin. Olur ya, her şey olabilir. Şimdi burada da burayı kırmızı ile işaretliyorum. Yatay bölgenin altı beş yüz altmış dört altmış birin altındaki bölgede. Burada arkadaşlar şimdi iki yer işaretleyeceğim size ve bir bölge oluşturacağım. Şurayı da işaretleyeyim. Bakın beş yüz elli iki beş yüz elli dört bölgesi arası. Şu bölge. Şurayı işaretleyip burayı kaldıracağım. Bu bölgenin altında ben fiyatın kalmasını istemem eğer Kozal yatırımcısıysam. Neresi bu bölge? beş yüz elli iki beş yüz elli dört bölgesi altı artık tehlike çanları çalmaya başlar. Eğer fiyat bu bölgenin altında kalıcılık kalıcı olursa, yani şu tarz barlar görürseniz arkadaşlar, ben burada artık bu bölgeyi geçemiyorum, bu bölgeyi bir türlü geçemedim diyorsa, bu bölgenin altında kaldığı her gün fiyatı bir alt desteğe çeker. Orası da neresi olur? Orası da beş yüz on bir karar bölgesi olur arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi fiyat tekrar eğer olur da bu bölgenin altına gelirse beş yüz on birin veya altı yüz ikinin üstüne çıkarsa beni yine yorumlarda uyarın. Şimdi kısaca tekrarlayalım. Daha basit bir şekilde. beş yüz altmış dört beş yüz doksan iki arası yatay bölge dedik. Sıkıntı teşkil etmiyor. Bu tarz hareketler görebilirsiniz. beş yüz seksen bir önemli direnç. beş yüz doksan iki beş yüz altmış dört hareketleri görmeniz normal. Bu yatay seviye. Bu bana yükseliş için de yeterli değil. Düşüş için de hiçbir şey ifade etmez. Bunun üstünde beş yüz doksan ikinin üstüne çıktığında da altı yüz iki üstü kalıcılıkta şu tarz barlar gördüğünüzde Kozal yoluna devam ediyor diyebilirsiniz. Oldu da işler ters gitti. Aksilik oldu. Fiyat geri geldi. Burada da aşağıda bakacağınız bölge arkadaşlar beş yüz elli iki beş yüz elli dört bölgesi. Bu bölgenin altında kalıcılık tehlike çanlarını çaldırır. Eğer olursa, kalacak demiyorum. Siz her iki ihtimali de hiçbir zaman oyun planınızdan eksik etmeyin.
Borsa bu on gün yükselir, bir gün düşer. Arkasından tekrar on gün yükselir. Sonra düşmeyecek sandığınız gün bu konumlara, e, bu hisse için demiyorum, farklı hisseler için alttaki destekleri kullanıyor olacaksınız. Burada da zaten buradan bir tepki almış gözüküyor şu an. Aşağıda beş yüz elli iki beş yüz elli dört bölgesi altı kalıcılık beş yüz on bir hedefine yaklaştırır. Şimdi Kozal dedikten sonra Sasa'ya geçelim. Meşhur Sasa analizi. Sasa'da çok e, söyledim zamanında. E, yani Sasa'yı bana şurada yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar şu iki bardan birinde olması lazım. E, burada dedim ki yani şu bölge geçilmedikçe, bir kere yüz yirmi beş geçilmedikçe Sasa'dan yükseliş beklemeyin demiştim. İsteyenler eski videoları açıp kurcalayabilir. Hepsi kayıtlı. Burada bunu söyleyince sanki hani Sasa'yı ben yönetmiyorum yani. Tahtacısı da ben değilim. Ben size görüneni söylüyorum. Yani burada söylemişim ki yüz yirmi beş geçilmedikçe yön yukarı olmayacak. Yani burada da bakalım ne kadar e, o günden beri şöyle yüz yirmi beşten alsak, yani bugünkü kapanışa gelirsek yüzde on iki nokta kırk sekiz bir düşüş. Yani en azından dinleyen arkadaşlar için yüzde on iki buçukluk bir düşüşten kurtulmuş olmaları gerekiyordu. Burada yapılan başka bir hata da şu oluyor. Ya ben hisse işte düştükçe ekleme yapayım, düştükçe ekleme yapayım. Bu da arkadaşlar eğer bilmiyorsanız yanlış bir strateji. Çünkü eklemeler yüz yirmi dörtten yüz yirmi üçe düştü, yüz yirmiye düştü şeklinde yapılmaz. Bununla ilgili bilgi istiyorsanız da bununla ilgili bir video çektim. E, kayıtlarda var. Eğitim kısmında bulabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan destek ve dirençlerdir arkadaşlar. Bakın burada desteğim yüz sekiz elli dokuz. Bakın destekte nasıl bir zaten savaş olmuş ve buradan tepki alıp altında kapatamadan tekrar üstüne atmış. Yani eklemeler desteklerde, satışlarda dirençlerde olur arkadaşlar. Bunu, bu cümleyi kafanıza yazın. Unutuyorum diyorsanız bir yere yazın. Desteklerde alış, dirençlerde kar realizasyonları, satışlar gerçekleştirilir. Bu da teknik analiz bilgisi olsun size kısa demişse. Bakın direncim yüz yirmi beş demiştim. Üstü kalamadıkça satış gelmiş. Burada da desteğim yüz sekiz elli dokuz, altında kalamadıkça da alış gelmiş arkadaşlar. Aslında bu iş bu kadar basit. Tabii ki o kadar da basit değil. Biraz da tecrübe ve işlem e, pratiği gerek. Şimdi Sasa'da ne dedik arkadaşlar?
yüz yirmi beş seksen geçilmedikçe yükseliş beklemeyin demiştik. Zaten oranın yüzde on iki on üç aşağısına gelmiş. Şimdilik oraya uzağız. Oraya gelirsek güncelleriz. Şimdi ne yapabiliriz? bir. yüz sekiz elli dokuz bir kere çok güzel bir destek. Burada güzel bir destek olmuş. Bunun altı ve üstü olarak şimdilik takip etmelisiniz arkadaşlar. yüz sekiz elli dokuz desteğinin altı ve üstü olarak lütfen takip edin. Bu desteğin altına sarkarsa sasa, yani burada siz artık bir günde değil, burada kalıcılık görürseniz kırmızı barlarda, işte o zaman arkadaşlar şu, şu an henüz kafasını aşağı çeviren bu boğa trendi var ya, yeşil üstte turuncu altta. Bu trend arkadaşlar tersine döner. Yani boğa trendi ayıya geçer. Bunun şartı da ne? Bunun şartı eğer yüz sekiz elli dokuz altına tekrar sarkar ve burada kalıcı olursa bu trend arkadaşlar düşüş trendine değişir. Benden söylemesi. Diyelim altına sarkmadı. Bu desteğimiz güzel bir destek. Evet. Buradan tepki aldı. Tepki alabileceği yerler. İlk yeri söylüyorum arkadaşlar. bir. yüz on yedi seviyesi. İlk bakacağımız tepki alabileceği yer buradan yüz on yedi seviyesi olacaktı. yüz on yediye geldi diye sasa yükseliyor diyebilir miyim? Tabii ki hayır. İlk şartım ne arkadaşlar? yüz on yediye gelirse tekrar şu hareketi görüyorsam bu tepki hareketi olarak kalır. Ne yapmalı ise bir kere yüz on yedinin üstüne ilk önce oturmalı. Şuraya bir oturmalı. Daha sonra da arkadaşlar takribi olarak şu bölgeye gelecek. Bu trend takipçimin yeşilimin üzerine atması şart. Eğer trendi değişmeyip geri dönecekse, yani trend desteğinden destek aldı, düşüş trendine geçmeyecek, yükseliş trendini devam ettirmek istiyorsa kesinlikle ilk önce yüz yirmi ikinin üstüne atmalı. Yeterli değil. Burada da yüz yirmi beşin üstünde kalıcı olmalı ki ben diyeyim sasa yükselişine devam edecek. Ama dediğim gibi yakın seviyeler yüz sekiz elli dokuz altı trendi düşüş trendine çevirmeye yöneltir. Tehlikeli yerler artık. Buradan ilk tepki yüz on yediye olur. yüz sekiz elli dokuz desteğinden yüz on yediye olur. yüz on yedi bölgesine. Bunun üstünde kalıcılık aranmalı. Bunun üstünde kalıcılık olursa da yüz yirmi iki seviyesine bakmak lazım. Buraya gelse bile arkadaşlar trend dönüyor diyemem. Seviyem, şartım belli. yüz yirmi beş seksen üstüne atamazsa sasa yataya ve aşağı gitmeye mahkum olur. Bu çok önemli.
Şimdi Hektaş diyorum. Son olarak Hektaş diyelim. E, Hektaş'ta şu bölgeyi vermiştim. Takriben çiziyorum arkadaşlar. otuz dokuz kırk bölgesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölgenin e, altı ve üstü olarak bakın demiştim size. Pivot bölge. Şimdi çizeceğim yer çok önemli Hektaş için. Bu bölgeyi e, turuncu ile işaretleyeyim. Şimdi arkadaşlar Hektaş'ta çok net e, ve görünen bir olay var. Bir, bunu mutlaka not edin Hektaş yatırımcısıysanız. Şu bölgenin üzerine atamazsa fiyat, hisse atamazsa Hektaş'tan yükseliş beklemeyin arkadaşlar. Bu kadar e, basit ve önemli bir bölge burası. Neresi? otuz dokuz kırk kırk yirmi altı bölgesi. Yani benim burada bir kere tepkiden şu tarz bir tepki alıp bunun üstünde de kalıcı olması fiyatın kesinlikle şart arkadaşlar. Burayı iyi takip edin. kırk seviyesini, kırk bölgesini, otuz dokuz buçuk kırk buçuk bölgesini iyi takip edin. Buraya tepki alırsa mutlaka bu şekilde üstüne atmalı. Fiyat barlar buraya oturmalı. Yoksa buradan tekrar geri dönerse arkadaşlar bu bölgenin altında kaldığı her gün trend yönünü aşağı doğru çevirecektir. Bu da bunu çevirmesi de ilk olarak bize şu bölgeyi gösterir. Bu da otuz üç yetmiş üç yani otuz dört otuz üç arası bölgeyi gösterir. Buna dikkat edelim. Yani ne burada şart? Bir yükseliş için kesinlikle kırk yirmi altı üstüne atması şart. Burada kalması şart. Burayı geçemediği her gün yön aşağı döner. Aşağıda da otuz üç yetmiş üçe doğru yolculuğu başlar. Buraların altına gelirse tekrar güncelleriz. Benim gördüğüm ola ki aksi bir durum oldu. otuz bir altmış dörtten bir tepki geleceği burada, eğer oraya gelirse burada yüzde doksan e, gözüküyor. Çünkü geçmişte de aynı yerden bir tepki alışı var. Uzun bir iğne. otuz bir altmış dörde eğer olur da gelirse ileride videoyu biz yenileyemeden buradan bir tepki almasını beklerim. Bu e, şu şekilde bir tepki almasını beklerim arkadaşlar. Yani ne diyoruz tekrarlamak gerekirse yükseliş için şart kırk yirmi altı üzerinde kalıcılık. Altında kaldığı her gün fiyatı yataya ve aşağıya sürecektir. Bu süreç uzadıkça sıralı destekler otuz üç yetmiş üç yani otuz dört otuz üç bölgesi, daha sonra da otuz bir altmış dört bölgesi görülür. otuz bir altmış dört çok kuvvetli destek konumunda, buradan bir tepki almasını beklerim. Eğer olur da fiyat buraya gelirse. Şimdi biraz daha yakın seviyeleri de bakalım.
Belki gün içi trade eden arkadaşlar vardır. Şimdi arkadaşlar e, birincisi kısa kısa tepki. E, benim şurada da bir desteğim var. Önemli. Aşağıdaki kadar kuvvetli değil. Fakat trade eden, günlük trade eden arkadaşlar, gün içi trade eden arkadaşlar için bu yakın seviyeleri veriyorum. Bunlar kısa vadelidir. Ee, burada otuz altı yetmiş dokuz seviyesi var. otuz altı yetmiş dokuz bölgesi var arkadaşlar. İlk destek gözlemleyebileceğiniz bölge. Onun altında da onun altında da otuz beş doksan beş bölgesi görünüyor şimdilik. Bunların altına gelirse fiyat tekrar e, yine bir güncelleme yaparız. Dediğim gibi bu pazar, yani takvimimi açıyorum, ayın birinde, yeni yılın ilk gününde akşam dokuzda yirmi bir sıfır sıfırda çok uzun olmamak kaydıyla bir canlı yayın yapacağız. Yetişemediğimiz hisseleri orada teknik analiz şeklinde hisselerimizi inceleyeceğiz arkadaşlar. Umarım bu konsepti devam da ettiririz. Her hafta olmasa da iki haftada bir canlı yayında sorularınızı, hisselerinizi inceleriz. İyi hafta sonları, iyi seneler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.